Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sert rafya iplerimizi nasıl yumuşatabiliriz bunu tarif edeceğim. Farklı zamanlarda farklı noktalardan aldığım e, ithal rafya iplerim vardı. E, satın aldığım yer bana çok sert olduğunu, örmesinin çok zor olduğunu söylemişti ama ben denemek istemiştim. E, ördüğümde e, gördüm ki gerçekten eli çok fazla acıtıyor. Neredeyse örülmesi imkansız hale geliyor. İthal rafya ipler, sert olan rafya ipler. Tabii her rafya e, bu şekilde sert olmayabilir. Yumuşak zaten rafya ipleri bu yöntemi uygulamazsınız ama elinizde sert rafyalarınız varsa ve örmekte çok çok zorlanıyorsanız e, bu yöntemi rahatlıkla deneyebilirsiniz. Hatırlayanlar olacaktır. Daha önce yine aynı yöntemle kağıt iplerimizi yumuşatmıştık. Ee, yine o videoyu da merak edenler olursa açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Rafyalarımı, ithal rafyalarımı bakın bu şekilde sarılmış olarak satın alıyorum. İthal rafyalar e, fiyat olarak daha uygun piyasada. E, bunu bu şekilde satın aldıktan sonra şöyle hemen çile haline getiriyorum. Bir e, dergi yardımıyla ben bu işi yaptım. Elinizde defter, kitap varsa ya da herhangi bir karton, e, böyle küçük bir e, çile haline getirdiğiniz zaman sarılması sonradan kolay oluyor. E, çile haline getirdim. Oldukça sert, sesinden de anlaşılıyor zaten. Burada bakın yumuşattığım rafya ipim inanılmaz yumuşak oldu. Örmesi çok çok kolay bir hale geldi. Çile halinden son olarak da bakın bu şekilde yumak haline getiriyoruz. Bu şekilde sardığımız zaman içeriden ipimizi rahatlıkla çıkarıp örmede de kolaylık sağlıyor. Bunu nasıl sardığımı da yine video sonunda sizlerle paylaşmış olacağım. Rafya ipimi yumuşatmak için kullanacağım malzemelerim. Burada bir kova suyum var. Ben altı adet rafya ip yumuşatacağım için böyle büyük bir kovaya göz kararı suyumu koydum. Sizler kaç adet ip yumuşatacaksanız suyunuzun miktarını azaltabilir, artırabilirsiniz. Burada yarım su bardağı konsantre çamaşır yumuşatıcım var. Bu ölçü yine sizlerde farklılık gösterebilir. İpinizin azlığına, çokluğuna göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada ilk olarak rafya ipimizi çile haline getiriyoruz. Hemen bakın bu şekilde tığ yardımıyla içeriden ipimi çıkaracağım rahat sarabilmek için. İpimin ucunu çıkardıktan sonra bir dergi yardımıyla bakın bu şekilde tutuyorum ve ipimi sarmaya başlıyorum. Rafya ipimi çile haline getirdim bir dergi yardımıyla. Burada kağıt ipten kestiğim dört adet yaklaşık yirmi santim uzunluğunda kısa iplerim var. Şimdi bu kısa iplerle bağlayacağım. Bakın burada hemen dergiden çıkarmadan hemen bu şekilde bağlıyorum. Çok fazla sıkı sıkı bağlamayacağız.
Diğer tarafını çeviriyorum. Kısa kestiğim ip yardımıyla bu kısımda da bağlama yapıyorum. Gevşek olmalı ki, e, yumuşatıcı su her yerine temas etsin. Bir de şu kenarlardan bağlayacağım. Artık dergimden çıkarıyorum. Bakın. Bir de bu kenarlardan bağlıyorum. dört noktadan bağlama yaparak bu şekilde çilemizi hazırladık. Ben bu şekilde bağlıyorum ki sonrasında rahat bir şekilde, e, sarabilelim. Şimdi burada kovamızı alıyoruz. Yarım su bardağı olan yumuşatıcımızı içerisine ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Hemen rafya iplerimizi yumuşatmaya geçebiliriz ama burada önemli bir püf noktayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim gibi hem açık hem de koyu renk, e, rafya ip yumuşatacaksanız eğer önce açık renkten koyu renge doğru gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü kağıt ipler için de bu aynen geçerli. E, bu rafya ve kağıt ipler rengini birazcık suya bırakacak. Bu yüzden açık renkten koyu renge doğru yumuşatma yaparsak iplerin renginde herhangi bir bozulma yaşamayacağız. Şimdi ben aynı renk olan rafya iplerimi yumuşatıcı eklediğim suyumun içerisine yerleştiriyorum. Burada ilk yerleştirdiğim çilemi hemen her yerine su gelecek şekilde bu şekilde çevirerek her yerine suyun değmesini istiyorum. Yine bakın aynı renkte olan bir diğer çilemi alıyorum ve aynı şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde her yerine değdiğinden emin olacağız. Burada kovam iki adet çileği çok rahatlıkla içerisine aldı. Şimdi bunlar yaklaşık on on beş dakika kadar bekleyecek. Bekledikten sonra hemen çıkarma işlemini birlikte yapacağız. Burada iplerim yeteri kadar bekledi. Şimdi direkt suyunu, fazla suyunu alarak bu şekilde çıkarıyorum.
Çilemizi bu şekilde çıkardıktan sonra hemen kenara alıyorum. Burada e, ipinizi çamaşır teline ya da bir kalifer üzerine koyarak da direkt güneşe maruz bırakmayın. Renginde solmalar olabilir. Gölge bir yerde e, birkaç günde çok rahatlıkla kuruyacaktır. Şimdi ben artık diğer rafya iplerimi de yumuşatacağım. E, yumuşattıktan sonra kuruyan rafya ipimi nasıl e, yumak haline getiriyorum hemen sizlerle paylaşacağım. Burada daha önceden yumuşatıp kuruttuğum rafya ipim vardı. Bunu hemen bağladığım noktalardan bir makas yardımıyla kesiyorum. İpin ucunu bulduktan sonra bir elimle çileyi tutarken bu şekilde, bir diğer elimle de ipimi açarak bir tarafta biriktiriyorum. Çile halindeki ipimi tamamen açtıktan sonra kenara aldım. Şimdi burada sarma işlemini yapacağım. Baş parmağımı sararak e, yumağımı hazırlayacağım. Burada tutuyorum bu şekilde. İlk olarak gevşek sarıyoruz. Çok sıkı sıkı sarmıyoruz. Bu şekilde baş parmağımızı sardıktan sonra parmağımızı bu şekilde çeviriyoruz. Tekrar sarıyoruz aynı şekilde. Tekrar çeviriyoruz. Parmağımız içinde ilkin rahat bir şekilde dönebilmeli. Hep aynı yöne çeviriyorum ve sarıyorum. Çeviriyorum ve bu şekilde sarıyorum. Çevirdim. Bakın parmağım içinde hareket halinde. Sürekli bu işlemi tekrar ederek yumağımı sarıp tamamlayacağım. Yumağımızı sarmaya devam ediyoruz. Çok az bir ipimiz kaldı. Az kalan ipi de bu kenarların açılmaması için şimdi çevresine doğru bu şekilde sararak tamamlıyorum.
İpim burada bitti ve hemen şöyle sardığım noktanın alt kısmına geçirerek ipimi burada sabitliyorum. Bu şekilde yumağımızı sarmış olduk. Bunu kullanması gerçekten çok kolay oluyor. İpi içeriden çıkartarak bakın bu şekilde bir tığ yardımıyla rahatlıkla örmeye başlayabilirsiniz. Rafya ipimizi de bu şekilde yumuşatarak çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.